Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir yoktum, evet. Biraz hasta olduğum için çıtırından bir ara vermiş olabilirim ama tekrardan gene geri döndüm. Zaten uzun değil aslında, bir hafta falandı. Neyse, bugün annemin doğum günü var ve çok özel ve güzel bir gün. Onun için parti malzemeleri var ve parti malzemeleriyle birlikte annemin doğum gününü kutlayacağız. Tabii burada en mutlu olacağım şey pasta yemek. Bildiğiniz gibi pastaları çok severim. Ve bu kadardı. Pastayı gösterirken açarım. Siz hiç merak etmeyin. Arka planı zaten ben süslerken görmüştünüz. Ee, şimdi en sevdiğim kısım olan pastaya geçeceğiz. Şahsen annemin tepkisini de çok merak ediyorum. Burayı ablamla yardımlaşaraktan yaptık ve netlemiyordu, evet. Bence çok güzel oldu. Pasta da efsane oldu. Hadi o zaman e, masaya geçeceğiz şimdi yani. Size dediğim o efsane pasta geldi. Üstüne mumları da diktik. Arkadaşlar şu an yememek için ciddiyim, kendimi zor tutuyorum. Şu çikolatalı pasta. Ah! Tam benim pastam derken nazar çıktı arkadaşlar. Nazar. Maşallah deyin lütfen. İyi ki doğdun.
Ne saçmalıyorsun şu anda? Prova mı?
Evet.
Ben de dedim hani ne oluyor?
Arkadaşlar prova yapıyoruz burada.
Arkadaşlar arka planı bu şekilde hazırladık. Umarım kamerada iyidir şu anda.
Vallahi şu an back stage'ini görüyorsunuz.
Az önce iyi gibi duruyordu ama bakalım iyi olacak mı?
Haydi o zaman, ben daha fazla sabredemeyeceğim şahsen.
Sinem.
O zaman doğum günü <laughs> kızını alalım.
Aynen.
Aman dikkat arkadaşlar lütfen.
Evet. Hadi hemen pastayı yakalım.
Dilek tut.
<coughs>
Aynen. İyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana. Evet, hemen pastayı keselim. Şimdi sıra pasta kesiminde.
Mumları çıkaralım.
Aynen. Burada üç kişilik dev kadro diyorum.
Ve pastaya dayanamayan ben diyorum. <laughs>
İstersen sen dayanamıyorsun, bir bak tadına.
Arkadaşlar şunun bir tadına bakabilir miyim ben izninizle? Allah çok güzel.
Evet, bugünümüz de böyle geçti. Biz çok eğlendik. Hazırlarken ve yaparken. Senin düşüncelerini alalım.
Ben de çok mutlu oldum. Hepinizi ve sizleri çok seviyorum. Bizimle kalın.
Takip etmeyi unutmayın.
Diğer bir günden selam arkadaşlar. Yarın oldu ve bugün pazar günü o efsane iki bölümün ardı ardına yayınlanacağı gün ve ben çok heyecanlıyım. Aşırı mükemmel sahneler var. Siz de bu arada hangi e, takımı tuttuğunuzu yorumlara yazın. Tozkoparan İskender'den bahsediyorum bu arada. Allah'ım o kadar heyecanlıyım ki size izlerken çekeceğim ve mükemmel bölüm olduğu için e, onunla alakalı düşüncelerimi de paylaşırım belki. Bilmiyorum. Şu an sadece odaklanmış durumdayım. Böyle dakikalar kaldı. O kadar heyecanlıyım ki benim gibi bir Tozkoparan İskender hayrandan bunu beklersiniz zaten. Şimdi izlemeye geçeceğiz. Dediğim gibi izlerken çekerim. Tabii ki böyle çok çekemem çünkü e, izlerken aşırı derecede odaklanacağım. Çünkü çok heyecanlı bölümler. Bir saniyesini bile kaçıramam.
Ya tamam, yaptım bir hata. Ama sonucunda bir şey oldu mu? Hayır. Bu tavır neden?
Çünkü her zaman şansımız.
En son sizi Tozkoparan İskender'de çılgın sahnelerimi izledikten sonra bırakmıştım sanırım. Size çektim zaten. Arkadaşlar bölümler efsaneydi. Hani böyle bölümler efsane olamaz bu kadar. Benim bir sürü shiplerimin sahnesi falan da vardı. Zaten fanlar onunla alakalı bir sürü edit yaptı. Ve çok güzeldi. Aşırı beğendim ben bölümleri. Zaten gözümüz açık gidiyorduk. İsas e, Çağatı barışmasa, Leyça barışmasa. Evet. Ee, şimdi sizlere bir haberim var ve bu haber gerçekten hiç de iç açıcı olmayacak. İç açıcı <laughs> konuşamıyordum. Arkadaşlar bizim Peygamber Hayatı hocamız bize bir kitap verdi ve o kitabı okuyup onunla alakalı sözlü yapacakmış. Sözlü mü artık yazılıda mı sorar bilmiyorum. Kendisi vermediği için bu bilgiyi elden alma bir bilgi olduğu için bizim sınıf başkanımız Ee, öyle. Kitaplar dağıtıldı. Aldık. Ne kitabı diye sorabilirsiniz. Hazreti Muhammed'in hayatı. Yani ben zaten küçüklükten beri peygamberimizin hayatını gördüğüm için yapabileceğime inanıyorum. Bundan dolayı da kitap zaten çok büyük yazılı değil arkadaşlar. Bakın şöyle hani mesela. Yazıları bu şekilde. Küçük yazılı olsa zaten bu kadar şeyi bir haftada nasıl bitirelim yani. Bir hafta değil de şu an sallamış olabilirim. Ne zaman yapacağımızı bilmiyorum ama yani hemen çalışmalara başlayıp okumak istiyorum. Allah'ım nasıl bitecek ya? Bitirebilirim aslında. Öyle işte. Bugün de matematik vardı. Matematikten yaptık zaten bir şeyler. İngilizce vardı. Bir şey yoktu başka da. Ve gerçekten çok yorgunum. Başıma bir ağrı girmiş bulunmakta. Ayrıca yapmam gereken bir sürü şey var. Umarım yarın ödev yoktur. Şu anda e, zaten İngilizce e, ödevleriyle cebelleşmiş bulunmaktayım. İngilizce ödevi var. Peygamber hayatımızın bu kitabı var derken derken hayat benim hep üstüme geliyor arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Bir mutlu olayım yani. Kanalıma abone olanları öpüyorum. Bir dakika sizi kapatmışım ama bir şeyi daha göstermeyi unuttum. Yeni bir çay almış annemgil. Bunu sizinle deneyeceğiz. Bu doğadanın bir çayı ve sanırım yeni çıkmış. Tadı eminim ki güzeldir ve içi de turuncu turuncu çok güzel. Zaten şu an başım ağrıyor. Birazcık e, halsiz gibisinden bir şeyim. Bundan dolayı bu çayı hemen yapacağım. Bakın şöyle. Dışı bence aşırı tatlı. Bunu yapacağız. Zaten gözlerimden anlaşılıyordur halsizliğim. Yani bir de ben bunun üstüne arkadaşlar size video yetiştirmeye çalışıyorum. Açtım gitti ağzımda. Normalde çayları böyle açarken kokladığımı görmüyorsunuzdur. Lakin işsizlikten bir koklayayım dedim. Koyarken çayı da gösteririm size. Bu kadardı. Tadı çok güzel bence.
Bu arada hala derse başlamadım. Arkadaşlar azimlilikte benim gibi olmayın. Başlayacağım, merak etmeyin yani. Sizi en son çay içerken bırakmışım. Ee, video buraya kadardı. Buraya kadar izleyenler için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Benli ve toz koparan İskenderli günler mi diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. Kapanışta böyle şeyler olabiliyor. O zaman kapatıyorum. Abone ol, like at. Sizi seviyorum.
We froze, cold night in the winter, how cold. Sorry that I fall away sometimes. Sorry that I fall away sometimes. Yeah, yeah. The end. About to end it all on the weekend. Sorry that I feel that way sometimes.